Herkese selamlar. Bu içeriğimizde Arçelik Beko Altus bulaşık makinalarının 3 yollu vana sızdırmazlık contası nasıl değiştirilir, nasıl onarılır, keçesi nasıl değiştirilir onu göreceğiz. Öncelikle iki farklı bir modeli var. Şu anda elimde bu olduğu için bu içeriği oluşturacağım. Daha sonra diğer modelin farklı bir model daha var. Onu diğerini oluşturacağız. İçeriğini oluşturacağız. Sızdırmazlık contası görmüş olduğunuz gibi şurada kireç suların aktığını görebilirsiniz. Bunlarda kronik sorundur. Sızdırmazlık contası sorunu var bunlarda. Bu içeriği paylaşmak istedim. Bunu nasıl demonte edebilirsiniz? Öncelikle şurada 4 tane vidası bulunmakta. Arkada da bir tane T20 tork, bir tornavida yeterli olacaktır. Şuradan ben daha önce sökmüştüm bunu. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini göreceğiz. Şu 4 tane vidayı alıyoruz. Şu şekilde. Öncelikle bu üstteki vidaları alıyoruz. Zaten bu ters oturmayacaktır zaten. İşaretleyebilirsiniz. Kalemle işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde bu üst kapağı çıkarttıktan sonra bu birinci aşama. Bir de şu yönlendirme klepesi var. Şunu çektiniz mi çıkıyor. Fazla zorlamayın çünkü altında şey var, tırnakları var. Kertikli herhangi bir zaten ters oturmayacaktır. Onu montajını yaparken göreceğiz zaten. Bu da ikinci aşaması. Ters çeviriyoruz. Şurada bir tane T20 vidamız daha var arka tarafta. Şurada. Şunu da söküyoruz. Toplam 5 tane vidayı söktükten sonra şurada görmüş olduğunuz gibi şurada bir de şurada 3 tane tırnağımız var. Şu arka tarafta da 2 tane tırnağımız daha var. Bir tane dikkat edin, çok fazla kastırmayın. Herhangi bir bıçak yardımıyla da çıkartabilirsiniz. Fön makinesiyle de ısıtabilirsiniz. Bu tırnakları kırarsanız eğer Gerçi vidalıdır da şu tırnaklarından ayırırsınız. Fön makinesiyle biraz ısıtırsanız eğer o tırnakların kırılmasını engellemiş olursunuz. Şu tırnaklarından ayırıyorum. Şu şekilde ayırıyorum. Ayırdıktan sonra şu şekilde olacak iki parça. Şunun da bir arızası oluyor, onu da göstereceğim. Şimdi ilk önce sızdırmazlık contasını nasıl değiştirilir onu görelim. Öncelikle şu çarkı çıkartıyoruz. Çektiğimizde şu şekilde yukarı doğru çektiğimizde çıkıyor zaten. Bunun kırık olmaması lazım. Şu üstteki şeyin, bu milin sağlam, bu şekilde sağlam olması gerekiyor. Bu da bu şekilde çıkarttıktan sonra asıl sızdıran parça bu. Mesela o şu keçe. Şu keçenin ölçülerini açıklamalar bölümüne bırakacağım ben. İnternetten araştırıp, search edip, arattırıp bu keçenin ölçülerinde keçe bulabilirsiniz. Ayrıca satın alma linkini de bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Eğer oradan bulamıyor iseniz de farklı yerden sipariş edip alabilirsiniz. Keçenin ölçüleri 7 çarpı 14 çarpı 7 ya da 8 bu önemli olan 7 çarpı 14, şu yüksekliği önemli. Yüksekliği önemli değil. 7, 8 de olabilir. Şuradaki uzunluk. Şu 7 iç çap, 14 dış çap, 7 de uzunluk. Şu şekilde ölçüsü şurada görünüyor zaten. 7 çarpı 14 çarpı 7. 8 de olur, sıkıntı yok. Ben 7 buldum. O yüzden 7 takacağım. Şu şekilde şöyle kontrol edin. Bakın şuradaki kendi şuradaki içindeki şey aşınıyor bu. Şuradaki keçe iç taraftan aşınma yaptığı için şuradan zamanla, yani şuradan aşındığı için şöyle bu Nutring keçe, yani bu pnömatiklerde kullanılan bayağı basınca dayanıklı, yüksek sıcaklıklara ve eksi sıcaklıklara, artı sıcaklıklara, bir de basınca dayanıklı bir ürün. Kendisininkinden bayağı Bayağı uzun süre gidecek olan bir ürün. Ölçüleri bu şekilde. Diğer modeldeki ölçüleri daha farklı olacaktır. Onu diğer içerikte göreceğiz zaten. Hemen hemen aynı zaten. Ölçüleri farklı. Bu sızdırmazlık contasının ölçüleri farklı. Ama aşamalar hemen hemen aynı. Bunu nasıl demontajını yapacağız? Öncelikle şuna az bir şey grez yağı sürmenizi öneririm. Şu şekilde az bir şey bir grez yağı sürerseniz eğer en azından o sürtünmeyi engellemiş olacaktır. Şu üst taraftan da az bir şey sürebilirsiniz bu şekilde. Şu şekilde şu üst tarafa da bu boşluk olan yeri de doldurursanız eğer şu şekilde fazla da olmasın en azından. Daha sonra şunu şu şekilde bu yazı olan tarafı alt tarafa doğru gelecek şekilde takıyoruz. Şöyle oturttuk mu zaten şuradan böyle sivri bir şeyle bastırmayın ki sivri bir şeyle bastırmayın. Bu şekilde taktıktan sonra zaten elinizle zorladığınızda mı iter, şöyle bir ince bir şeyle, yuvarlak sivri olmayan bir şeyle de ittirirseniz eğer sık bir şekilde geçecektir zaten. Tam ölçüleri Bu şekilde de çarkı taktınız mı sızdırmazlık sorunu montajını da yapacağız şimdi. Sızdırmazlık sorunu tamamen ortadan kalkacaktır. Artık sızdırmayacaktır. Şuradan sızdırıyor zaten. Şuradan su geliyor. Şunun altından su geliyor. Basınç burada oluşturuyor basıncı. Diğer tarafı zaten kapalı. Buradan herhangi bir sızdıracak. Sadece buradan sızdırıyor. Zaten bu eski sızdırmazlık contası şu ortadaki bölüm aşındığı için sızdırıyor. Zamanla o aşına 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 sızdırıyor. Bu conta, şuradaki nitrin conta baya şu mavi olduğu için daha güzel görünür. Şu baya mukavemetli bir ürün. Bu ömürlük bir ürün diyebilirim buna. Bir şey uzun süre bir şey olmayacaktır. Orijinali kadar sağlam olacaktır. Şu şekilde bir ürün kullandınız mı? Bu şekilde yüksek mukavemetli bir ürün zaten. Takarken, montajını takarken neye dikkat edeceksiniz? Öncelikle en son bu ön tarafı takacağız. Öncelikle şu çarkta görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane çentik var. Bu kırık dişli değil. Şurada boş bir çentikli, şurada boş çentikli bir şey var. Boşluk var. Bu boşluk şuradaki görmüş olduğunuz gibi şuradaki şurada da çentiksiz bir, şurada ortada dolu bir şey var. Ona denk gelmezse eğer bu dişliyi kırarsınız ya da karşı tarafınkini dişlisini, bunun denk gelmesi gerekiyor şuradaki dişliyle. Şöyle biraz boşlukta bırakın, tam oturtmayın. Şöyle şu tarafa ne kadar görünüyor bilmiyorum. Buradan şu aradan bakarsanız bu şekilde şöyle oturtur iseniz eğer zaten görünecektir. <clears throat> Bir de dikkat etmeniz gereken şurada Şuradaki kontakların bazen oksitleniyor şuradaki kontaklar. Bunları da temizlemenizi öneririm. Şuradan bir zımpara yardımıyla bir zımpara şuradaki kontaklar şey oluyor, oksitleniyor, temas etmiyor bazen. Şuradaki dizilimi de bu şekilde. Dizilimi bu şekilde bu dişli ve kontakların. Şuradaki şeye takarken şuradaki dişlinin şöyle çıkartıp göstereyim. Şuradaki çentiğin şu şekilde bakın. Şu çentiğin şuraya oturması gerekiyor. Şu şekilde oturması gerekiyor. Böyle takarsanız eğer dişli kırılır. Dişli kırılır ve şu şekilde tam denk gelmesi gerekiyor. O boşluk olan yerle bu fazlalık olan yere tam denk getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde de takıp üst şeyi takabilirsiniz mesela şu şekilde. Şu şekilde taktıktan sonra eğer bu şöyleyse mesela şu da çıkıyor. Şunun çıkmamasına dikkat edin. Şu tırnağın çıkmamasına dikkat edin. Mesela şu şekildeyse eğer bu çentik, şu çentik aşağıdaysa eğer denk getiremiyorsanız bu şekilde mesela şu şekilde takarsanız eğer çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dişli kırılır mesela. Tam denk gelmeyecektir. O şu döndüğün zaman şuna denk geldiğinde bu dişli ya da bu dişli kırılacaktır. Onun için bunun araba sentesi gibi düşünün. Bu tam sentede olmadığı için olmazsa eğer o dişli kırılacaktır mesela. Trigger kayışı kopunca dağılıyor ya, o şekilde bir şey olur. Yani bu çöp olur, hurdalık olur. Eğer tam denk getirmezseniz. Şöyle çıkartırsınız bu şekilde. Şu şeyini de göstermiş olalım. Dişli dizilimini de göstermiş olalım. Şu şekilde şu çentiği en başa getirip şöyle en şu şekilde takabileceğiniz bir konuma getirip şuradan çevirip çevirip çentiği tam şu şekilde tam konumuna denk gelecek şekilde takmanız gerekiyor. Bu şekilde taktıktan sonra böyle dik tutabilirsiniz. Şöyle dik tutarak Şu şekilde takabilirsiniz. Zaten yerinde olacaktır. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Taktıktan sonra şöyle bu yan tarafta tırnakları var. Şöyle oturtuyorsunuz mesela şu şekilde. Şu yan tarafta da var. Şu tarafta da var. Evet, işlem bu kadar. Yalnız o tırnağın oturduğundan emin oluyoruz. O tırnak oturmaz ise eğer şöyle ayrıca kontrol ediyoruz mesela. Şu 2 ile 3, 3'e 220 elektrik veriyoruz. 2 ile 3'e. 2 ile 3 numaralı pine düz 220 elektrik veriyoruz şu şekilde. 2 ile 3'e kontrol ediyoruz yani. Yerinde olup olmadığından emin oluyoruz. Şuradaki kadranın dönmesi gerekiyor. Evet, görüyorsunuz. Şu an enerji verdim. Şu an enerji verdim. Ortadaki kadranın döndüğünü görebilirsiniz. Yalnız o çentiğe çok dikkat etmeniz gerekiyor. O arabanın sentesi gibidir. Bu şekilde şunu da takayım. Daha net görebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle görebilirsiniz döndüğünü. Ayrıca şuradan buradaki kontakları da temizlerseniz eğer şuradaki anahtarlama şeyini de çözmüş olacaksınız. Ayrıca sızdırmazlık sorunu bu şekilde tamamen çözmüş olduk. Bu şekilde bir de üst kapağı var. Bu yerinden emin olduk. O sentesinin yerinden olduğundan emin olduk. Bu şekilde. Bir de üst kapağını bu şekilde takıyoruz. Şuradan. Zaten ters oturmayacaktır. Böyle mesela şu şekilde taktık mı ters. Bir daha çeviriyorum.
Şöyle oturmuyor, ters. Bir daha denk getiriyorum. Ha, şu şekilde tamamdır. Böyle taktıktan sonra vidalarını takıyorum. Şu şekilde. Evet, tornavidayı alayım. Evet, T20 ile şu şekilde sıkıştırıyoruz. Boşluğunu alırsanız yeterlidir zaten. Farklı tipteki 3 yollu vanayı da diğer içeriğimizde yakında onun da nasıl demonte edildiğini göreceğiz. Bu modeldeki bu şekilde. Şu arka tarafta da bir tane vidamız var. Onu da takıyoruz. Bu şekilde sızdırmazlık sorunu. Bir de elektriksel anahtarlarını, zaten kronik bir sorun bunlarda. Sürekli su damlatıyor. Bu şekilde bir daha deneyelim. Taktıktan sonra bakalım dönüş hareketi. 2 ile 3 numaralı şurada görebilirsiniz. 2 ile 3 numaralı pine 220 veriyorum. Şuradan döndüğünü görebilirsiniz. Artık sızdırmayacaktır. Tabi buradaki o-ringlerin de hafif bir silikon sürebilirsiniz buradan dışarıdan. Orada bazen deformasyon olabilir o-ringlerde. Buradaki makineye bağlanan, takılan o-ringlere. Yani bu artık sızdırmayacaktır. Bu da bu şekilde. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Selamlar, saygılar.